Herkese merhaba. Bu videomuzda Samsung Galaxy A elli üç markalı akıllı telefonun ilk izlenim videosunu yapacağız. Umarım kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmazsınız. Arkadaşlar desteğinizi eksik etmeyin. Yorumlarda sizin isminizi göremiyorum. Yorumlarda da akın etmeyi unutmayın.
Samsung'un orta segment ürün ailesi Galaxy A serisi güncellendi. yüz yirmi hertz ekran, yeni tasarım ve ar- arka taraftaki dörtlü kamera ile Samsung Galaxy A elli üç ön inceleme videosu ile karşınızdayız. Samsung yeni Galaxy A serisinin tasarımını ve teknik özelliklerini güncellemiş. Özellikle malzeme kalitesi artan Galaxy A elli üçün tek elle tutuş pozisyonu da oldukça başarılı. yüz seksen dokuz gram ağırlığa sahip olan Galaxy A elli üç sekiz nokta bir milimetre kalınlığa sahip. Telefonun kasa çerçevesi alüminyum. Telefonun ön camında Gorilla Glass cam kullanılıyor. Arka tarafında ise güçlendirilmiş plastik kullanılıyor. Galaxy A elli üç ahizesi ve altta bulunan hoparlör yuvası ile beraber stereo hoparlör desteğine de sahip. Infinity O ekran tasarımıyla beraber gelen Galaxy elli üçün otuz iki megapiksel çözünürlüğündeki ön kamerası bu deliğin içerisinde bulunuyor. Yüz tanıma tarafı da oldukça hızlı çalışan Galaxy elli üç ayrıca ekran içerisinde parmak izi okuyucusu da sunuyor. Parmak izi sensörünün de hızlı çalıştığını söylemek istiyorum.
A elli üç ve A yetmiş üç modellerinde yüz yirmi hertz ekran yenileme hızı sunuluyorken Galaxy A otuz üç modelinde doksan hertzlik ekran kullanılmış. Şimdi biraz Galaxy A elli üçün ekran özelliklerine bakalım. Ekran tarafında altı nokta beş inçlik ekranla en büyük ikinci Galaxy A serisi olan Galaxy A elli üç Full H D Plus çözünürlüğünde Super AMOLED ekranla beraber geliyor. yüz yirmi hertzlik Infinity O ekranını kullandığı telefon segmentine göre başarılı bir ekran deneyimi sunuyor. Kamera tarafından baktığımız zaman ise arka tarafta dört adet kamera yer verilmiş ve Samsung Galaxy A elli üçte bu kameranın çözünürlüğü altmış dört megapiksel. f bir nokta sekiz diyafram değerine sahip telefonda O I S desteği de mevcut durumda. Ultra geniş açılı kamerası ise on iki megapiksel ve f iki nokta iki diyafram değerine sahip. Üçüncü kamera derinlik algılamasını donanımsal olarak yapan kamera, bu kamera beş megapiksel çözünürlüğünde ve f iki nokta dört diyafram değerine sahip. Dördüncü kamera ise makro kamera, beş megapiksel çözünürlüğünde ve f iki nokta dört diyafram değerine sahip bu kamerayla makro fotoğraflar çekebiliyorsunuz. dört K çözünürlüğünde otuz F P S, Full H D çözünürlüğünde ise altmış ve otuz F P S video kaydı imkanı sunabilen Galaxy A elli üç, video çekerken kamera arası açı değişimlerini de başarılı bir şekilde yapabiliyor. Galaxy A elli üçün otuz iki megapiksel çözünürlüğündeki ön kamerası ise f iki nokta iki diyafram değerine sahip. Hem normal açı hem de geniş açılı fotoğraflar çekebilen ön kamera ayrıca portre fotoğrafları da çekebiliyor. Donanım özelliklerine baktığımız zaman ise Samsung Galaxy A elli üçün beş nanometre üretim teknoloji ürettiği yeni Exynos bin iki yüz serisini kullandığı ve telefonun performansı oldukça güçlü olduğunu sizlere söylemek istiyorum. Özellikle beş nanometrelik işlemcinin günlük kullanımda çok çok rahat size bir gün güzel bir performans vereceğini söylemek istiyorum. Telefonun altı gigabayt ve sekiz gigabayt RAM'lı versiyonları mevcut. Bunun dışında Samsung Galaxy A elli üçün Snapdragon yedi yüz yetmiş sekiz beş G ile geldiği modeller de var.
MicroSD tarafında ise bir T B'a kadar microSD kart desteğine sahip telefon. Android on iki işletim sistemi ve One U I dört ara birimle beraber gelen Galaxy A elli üç ile hem oyun oynadık hem de performans testleri de yaptık. Telefon yani çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir telefon. Antutu'da dört yüz kırk bin puan alan Galaxy A elli üç, Geekbench'te ise tekli puan yedi yüz otuz altı, çoklu çekirdek skoru ise bin sekiz yüz seksen dört puan olduğunu belirtmek istiyorum. beş G desteği olan telefonda Bluetooth beş nokta bir desteği bulunuyor. beş miliamperlik batarya gücüne sahip olan Galaxy A elli üç yirmi beş watt hızlı şarj desteğine sahip. yirmi beş wattlık süper hızlı şarj cihazın ürünün kutusundan çıkmayacak maalesef. Yalnızca kutudan çıkan tek şey cihazın kablosu.
Dilerseniz şimdi de telefonun arayüzünü gezelim ve sizlere özelliklerini anlatayım. Cihazda One U I dört arayüzü bulunuyor. Bu One U I dört arayüzünün özellikle duvar kağıtlarının temasını ben oldukça çok beğendim. Bunun dışında cihazda özellikle kamera tarafında da birçok özelliklere yer verilmiş. Cihazda bildiğiniz üzere Android on iki ile gelen bir destek var ki duvar kağıdına göre cihazın teması ayarlanıyor. Bunun dışında kam-, ana kameraya baktığımız zaman ise altmış dört megapiksellik kamera görebiliyoruz yukarı tarafında. üçün dörde çözünürlükte. Bunu biz buradan dokunup değiştirebiliriz veyahut da full ekran yapabiliriz. Onun dışında ise daha çok yerine biz girdiğimiz zaman ise telefonda tek çekiliş özelliğinde bulunduğunu size söylemek istiyorum. O üst destekli ana kamera o videolarda inanılmaz derecede titreşimsiz videolar bize sunabiliyor. İşte ön kameraya çevirelim. Ön kamerası otuz iki megapiksel, geçiş hızı oldukça performanslı. Cihazın ümumi olarak performansı gerçekten de birçok kullanıcının yeterli olacağını söylemek istiyorum. Oyun performansı da gayet akıcı ve güzel bir telefonla karşı, karşı karşıyayız. Kamera tarafında diğer ayarlar bu şekilde. Makro kamerası beş megapiksel olması benim beğenimi kazanan bir özellik. Diğer telefonlarda bildiğiniz gibi iki megapiksel kamerayla geliyor. İşte sarsıntısız videolar çekmek istiyorsanız Samsung Galaxy A elli üç tam da size göre. Cihazın çerçevelerinin alüminyum olması ise oldukça kaliteli bir hissiyat vermiş. Zoom maksimum on x zoom destekliyor video tarafında gördüğünüz üzere. iki x zoom'u daha kayıpsız şekilde yapıyor ama on x zoom'da ise kayıp biraz daha fazla. Arkadaşlar bu videoluk bu kadar. İlk izlenim videosu, bunu unutmayın. Umarım kanala abone olmayı ve desteğinizi sürdürürsünüz. Kendinize iyi